Bir sonbahar Muğla'sından merhaba herkese. Bugün Golf'ü anlatacağım. bir sıfır R Line Golf alınır mı? Sizlerle onları konuşacağım. Ee, önce bir bakalım aracımıza. Gerçekten güzel duruyor. R Line'ın tasarımı, tasarım dili, modifiyesi, kendine has duruşu çok farklı arkadaşlar. Şöyle aracın etrafında gezeyim. Daha sonra aracın içinde sizinle R Line Golf, Golf sekiz veya Golf sekiz buçuk alınır mı bunu konuşalım. Şöyle etrafta dolanalım, dolaşalım. Şimdi de iç kısımdayım. Ee, R Line'ın farkları burada trimler, ee, direksiyon, progresif direksiyon bu. Ee, daha hassas ve virajlarda daha tep-, tepkisel, sezgisel bir direksiyon. Koltuklar her şeyden önemlisi. Koltuklar daha dikkat çekici. Alkantara, kumaş ve deri kombinasyonuna sahip. Yanal, e, sarmaları epey kuvvetli koltuklar. Arka koltuklarda da yine bu detaylar dikkat çekiyor. Burada bir orta havalandırma ızgarası. Bu da benim çocuğun, oğlanın otokoltuğu. Cam tavan R-Line'da zaten bilirsiniz. R Line incelemesi yapmayacağım. Bugün araçtan memnun muyum onu konuşacağım arkadaşlar. Ee, daha öncesinde R Line Golf sekiz incelemesi yapmıştım. Ee, neden bir sıfır? Neden bir sıfır Golf sekiz R Line aldım? Onu konuşacağız. Ee, Şubat ayına dönelim. iki bin yirmi üç Şubat ayında, düzeltiyorum, iki bin yirmi dört Şubat ayında bayileri araştırdım. Ee, epey bir bayi, e, araştırması yaptıktan sonra bayinin bir tanesinde iki bin yirmi üç model, e, R Line bir sıfır Golf olduğunu öğrendim. Ee, daha sonra başka bayilerde bir beş olanları da vardı. Ee, ancak arasında bir iki yüz bin lira, iki yüz elli bin lira kadar bir fark vardı. Ee, yani o zamanki maddi durumlarda bir sıfır bana daha mantıklı geldi. Daha önce de bir iki T S I Comfortline, e, iki bin on altı model Golf'te kullanmıştım. E, bir sıfırlarında, e, testlerini yapmıştım. E, yani çok, e, iyi olduğunu düşünüyordum. Yani bir aileye yetebilecek kadar iyiydi bir sıfır Golf'ler. Ben de, e, R Line donanımda olsun, göze hitap et-, hitap etsin, koltukları, e, spor olsun, direksiyonu progresif direksiyon olsun. Hani bu tür detayları bildiğim için, e, R Line bir sıfır olanı tercih ettim. E, alınır mı bir sıfır R Line Golf? E, arkadaşlar alınır. Neden alınmasın?
Ee, yani bir sıfır araç çeker mi sorusu günümüzde hala sorulmaması gerekiyor. Ee, yani bir deneyin, test edin derim. Ee, nice farklı marka araçlar kullandım. İsim vermeyeceğim. Marka ismi vermeyeceğim. yüz yirmi beygir, yüz yirmi beş beygir atmosferik bir beş, bir altı motorlara sahipler. Ee, inanın şu Golf'ün verdiği hissiyatı vermiyor yokuşlarda. Hani bu alt devirdeki canlılık o araçlarda yok. Hani böyle gaza basarsınız aracın gidip gitmediğini anlamazsınız. Böyle yüksek devirlere çıkar, motor bağırır o araçlarda. Hani vites geçişlerinde hani böyle bir şey vardır, ağırlık hissedersiniz. Araç yokuşta kalacak gibi hani vites düşürmek ister, devir yükselir. Bu tür durumları kesinlikle bir sıfır bir Golf'te, bir sıfır turbo bir Golf'te yaşamazsınız arkadaşlar. Özellikle E T S I olduğu zaman da küçük hafif bir e, akü desteğiyle bu motor daha da kendine gelmiş. E, bu ufak tefek rolantideki sarsıntılar daha da azalmış, giderilmiş. Zaten tek dezavantajı buydu bir sıfır motorların. E, bu dezavantaj da ortadan kalkmış. E, yirmi bin kilometredeki tecrübelerimde bunu gördüm. E, yani beni bugüne kadar hiç üzmedi. E, şehirler arası kullandım. Ankara'ya gittim, İstanbul'a gittim. Otoban kullanımlarım oldu. E, yüksek tepelere e, çıktım. Yokuş kullanımlarım oldu. E, bagajım doluydu. Hani e, dört kişi, dört yetişkin, bir çocuk vardı araçta. Klima açıktı. Ağustos, e, Haziran sıcağıydı. Yokuşlarda beni hiçbir hiç üzmedi. Hani böyle kimseyle yarışa girmedim ancak e, böyle yüz on yüz kilometre hızlarla yokuş çıktığım oldu. Aracın da bunun motorun bağırmasıdır, hani böyle zorlanmasıdır, teklemesidir. Bu gibi durumları da asla yaşamadım. E, zaten böyle olacağını da biliyordum. Bu yüzden bir sıfır Golf aldım. E, neden Life veya Style almadım? Az önce bahsettiğim gibi e, bu gö- görsel e, görsellik, bu koltukların dizaynı, hani bu orta konsolun şu görüntüsü diğer e, Life pakette yoktu. Şu trimlerin mesela karbon görünümü, e, yani bunun gibi bu direksiyonun e, görüntüsü, direksiyonun ele güzel gelmesi, spor tarzı Life paket Golf'te yoktu. Style'da e, da bu direksiyon yoktu ancak şuradaki düzenler Style'da da var. Koltukları onun da böyle e, spor yanları gelişmiş, bel desteğine sahip ancak bir R Line gibi sportif e, yekpare bir koltuk yoktu Style'da da. E, görüntü olarak da dışarıda marşpiyerleri var. Hemen çıkalım, göstereyim size. Daha önce incelemeleri izlemeyenler varsa izlesinler. Kanalımda mevcut. R Line marşpiyeller var. on yedi inç Valencia spor jant var. bir buçuk santim kısaltılmış e, spor süspansiyon var. Araç yere daha alçak. Bu tür detaylar R Line'ı öne çıkarıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Önde yekpare uzanan L E D, e, krom far ve L E D e, ışık uzantısı var. Geceleri çok güzel gösteriyor aracı.
Arkada R Line spoil, spoiler ve R Line difüzör var. Egzoz görünümlü. Bunlar aracı güzel gösteren detaylar. Bu bir buçuk santim alçalmada araca virajlarda daha böyle, e, sportiflik katıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani böyle, e, virajlarda daha dik ve diri duruyor araç. Viraj, e, kullanımında, e, progresif direksiyonla da birleşince, e, size daha iyi geri bildirim veriyor. Virajlarda araç güven veriyor adeta. Daha hızlı dönerken daha güvende hissediyorsunuz kendinizi. E, anlatacaklarım bu yönde. Bugüne kadar bir sorun yaşadım mı? E, çok bir sorun yaşamadım. Hani bu ufak tefek trim sesleri oluyor bu araçlarda ancak çok da böyle bariz bir trim sesi yok. Mesela bazı günlerde oluyor, bazı günlerde olmuyor. Bugün mesela bir epey aracı kullandık. yüz yirmi yüz otuz kilometre köy yollarında, dağ bayır, Muğla'nın, e, koylarında gezdik. Marmaris tarafına gittik. Oradan çıktık. Kerimoğlu Türküsü evine gittik. Muğla'yı da tanıtmış olayım bir yandan. E, buralardaki bozuk yollarda falan kullandım. Hiçbir şekilde trim sesi almadım araçtan. E, yakıt ortalamamdan bugün hemen bakalım. Şöyle açayım kontağı. beş nokta yedi. Hani bu, e, yüksek rampalı, inişli çıkışlı yollarda kullandım. Gayet de tatmin edici arkadaşlar. beş nokta yedi ortalama. Hani bunun içinde şehir içi de var. yüzde elliden fazlası şehir içi. Şehirler arası yol yok gibi bir şey zaten. Sürekli kısa mesafe, dur kalk ve inişli çıkışlı rampalı yollar. Şu an sıfırdan yedi yüz metre rakıma da çıktım. Ee, kullanım açı-, açısından da yakıt tüketimi açısından da beni hiçbir şekilde üzmedi. Uzun yol verilerini söyleyeyim size. Uzun yolda Muğla'dan, e, İstanbul'dan Ant-, e, Muğla'ya geldim otoban üzerinden. Bundan bir, bir ay önce, bir buçuk ay önce acelem vardı. Uçağımız indi. E, uçak saat beş buçuk civarı indi. altı civarı otoparktan aracı aldık. E, ailemle birlikte üç kişi, bir oğlumuz ve eşimle birlikte bindim araca. Otobana girdim. E, yüz otuz yüz kırk altına düşmeden geldim. E, yüz elli, yüz altmış, ara sıra yüz yetmiş, yüz seksen yaptım. iki yüzü gördüğüm de oldu. Bir deneme yaptım birkaç kez. iki yüz on bir, iki yüz on ikilere çık-, kadar çıktı araç. Genellikle yüz kırk yüz otuz bandında geldim. beş nokta sekiz beş nokta yedi ortalamayla Muğla'ya geldim. Hani bu, e, gerçekten, e, çok güzel rakamlar. Ara-, Araç yüksek hızda da güven veriyor. Hani sizi şey yapmıyor, üzmüyor. R Line olmasının da faydası olabilir. bir buçuk santim kısa e, yaylar var araçta. E, fabrikasyon. E, virajlarda ve yüksek hızlarda size daha çok güven veriyor. Bu yönde, e, çok memnun kaldım araçtan.
Yani bir beşe göre tabii ki farkı vardır. Ee, bir beş olsaydı hani böyle bazı yerlerde dersiniz hani sizin yanınıza bir B M W, Mercedes gelir. Hani siz bir yarışmak istersiniz, hani gazlamak istersiniz veya farklı bir araç da olabilir. Ee, bazı durumlarda düşünüyorum hani ben gerek yok diyorum, basmıyorum. Çünkü bir aile aracı bir sıfır. Ee, sizi üzmez ancak, e, sıfır yüzü bellidir yani on saniye, dokuz nokta dokuz saniye, on saniye civarı. Ee, yani sekiz saniye, sekiz buçuk saniye olan bir beşe göre zayıftır. Ama, e, az önce bahsettiğim gibi atmosferik bir yüz yirmi beygirlik birçok marka araçtan bir beş, bir altı, e, atmosferik motorlu araçlardan daha iyi hissiyat veriyor. sıfır yüzü de D S G kombinasyonu ile birlikte birleşince onlardan daha az, daha kısa yani. Yaklaşık bir saniye, iki saniye kadar daha düşük sıfır yüz değerleri. Bu yüzden, e, bir sıfır Golf alınır arkadaşlar. E, sizi aile kullanımında üzmez. E, yolda hani sizi tatmin etmez demeyeyim, tatmin eder ancak uçup kaçmaz. Hani böyle diyeyim size. E, gayet orta düzeyde ideal bir sürüş sağlar size. R Line Golf'ü de R Line bir sıfırı neden aldın diyorlar bana. Bu yüzden aldım. Bana yeteceği için. Ben bir aile babasıyım. Şehirler arası yollarda ben yüz yirmi yüz otuzu geçmem genelde. Az, az önce bahsettiğim gibi otobanda nadiren iki yüze çıkarım. Ona da çıkıyor zaten. Çıkmam demiyor. Yokuşlarda da ben, e, sağ şeride geçip yavaş yavaş çıkmıyorum. Onu da sağlıyor. Hani diğer araçlar gibi gidiyor. Hatta birçok, e, atmosferik motorlu araçtan daha iyi gidiyor. E, tüketimi de gayet güzel. E, yüz on kilometre hızı geçmeden Ankara'ya kadar gitmişliğimiz vardı. dört nokta sekiz dört nokta dokuz tüketti. Bu gayet güzel, e, bir veri. Hani yüz yüz on kilometre hızlarda da beş litrenin altında tüketim elde ediyorsunuz. Araçtan son derece memnunum yani. yirmi bin kilometreye geldi. Satar mıyım diye düşünürüm. Ee, otuz bin kilometreye geldiğinde belki satarım. Ne alırım? Ee, benim gönlümde Tiguan var. Yeni Tiguan'ı beğeniyorum. Ancak maddi durumlar el verirse alırım. Ee, yoksa tekrar bir Golf sekiz veya Golf sekiz buçuk bakarım. Golf sekiz buçukta daha büyük bir ekran var. Ee, ufak tefek farklar var mı bilmiyorum ama yalı-, denemiştim, test etmiştim. Yalıtım yönden aynı. İç dizaynı, koltukları, her şeyi aynı. Sadece ufak tefek kablosuz CarPlay eklenmiş. E, ta-, ekran biraz büyümüş. E, şu tuşlar kaldırılmış. E, fark, başka bir fark göremedim ben. Uf, trimlerin renkleri biraz farklıydı. Bu yönde hani bir sıfır, e, E T S I Golf'ü kesinlikle tavsiye ederim. Şu ana kadar beni hiç yolda bıra-, yarı yolda bırakmadı. Aracın iç kondisyonu da çok iyi durumda. yirmi bin kilometrede hani direksiyonda bir parlamadır, hani böyle bir şey, e, böyle yıpranmadır, bir yer, koltuklarda bir hani böyle hırpalanmadır. Hiçbir şekilde yok arkadaşlar.
Gayet de güzel. Kullanıyoruz. Memnunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size bir faydalı bir video olmuştur. Uzun zamandır da video çekmiyordum. Çok soranlar oldu. Ne yapıyorsun abi? Neredesin? Niye çekmiyorsun diye. İşten vakit bulamadık. Yaz dönemi bitti. Sonbahar geldi. Muğla daha da güzelleşti. Bu mevsimi çok seviyoruz Muğla'da. Ee, artık arada bir videolar çekerim, vloglar çekerim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.